Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Herkese merhaba. Tribünlere bakılırsa müthiş bir maç bizi bekliyor.
Evet. Evet, şimdi de takımların saha dizilişleri geliyor ekrana. Evet, herkes bir şeyler söyledi maçla ilgili. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, aslında söyleyecek pek bir şey yok. İki takıma da başarılar.
Yardımcılardan tamam işareti geldi ve işte ilk düdükle maç başlıyor. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Okay. Furkan. Ndiaye. Top taca gitti. Şık paslar. Organizasyon başarılı. Bir orta ceza sahasına. Bir şut. Offside kararı var yan hakemin. Orta hakem bu karara uyuyor ve endirekt serbest vuruş kullanılacak. İlk 15 dakikayı geride bıraktık. Ndiaye. Ara pası. Ndiaye. Edin Visca. Okay. Edin Visca. Şimdi bir orta içeri. Müthiş orta ama biraz yüksek oldu. Zıpladı ama yetişmesi mümkün değil.
Ceza sahasına çok iyi ortaladı ama defans kaya gibi gerçekten. İyi kapandılar.
Araya bir pas tehlike yaratır. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişi güzel bir uzaklaştırma oldu. Markovic. Pası aldı. Biraz fazla oynadı top ayağında. Edin Visca. Tam ayağa enfes pas. Bir yumruk ve uzaklaştırdı topu. Defansın müdahalesi sonucunda top taca çıkıyor. Vurabilir. Bir şut. Şutu olmadı. İlk yarının bitimine 5 dakikalık bir zaman kaldı ve maçta beraberlik devam ediyor. Okay.
Eklenen süre 1 dakika.
Harika bir pas, kaleye bakıyor. Gol, gol, gol! 1-0 oldu skor. Böyle bir oyuncuya böyle Konya Ovası gibi boş alan verirsen cezanı keser. Öyle değil mi hocam?
Evet, haklısın. Hasan, teknik direktör saçını başını yoldu kenarda. Savunma oyuncuları maçtan sonra bu golün hesabını nasıl verecek ben de merak ediyorum.
İlk yarının son düdüğü geldi ve ilk 45 dakika sona erdi. Evet, 1-0 bitti ilk yarı. İkinci yarı bambaşka bir futbol olacak gibi sahada bekleyip göreceğiz. Evet, ikinci yarı başladı. Hala gidiyor, kaleye baktı. Kaybetti topu. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Şut pozisyonunda. Gol pozisyonunda. Top ortada kaldı. Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
%100 gol pozisyonunda zoru başardı.
Edin Visca.
Etkili bir pas. Şut pozisyonu. Kaleye bir vuruş. Evet, bu arada kalkan bayrak vardı offside için. Şimdi en direkt serbest vuruş kullanılacak. Araya girdi ve kazandı topu. Markovic. Destek bekledi. Kaleye baktı. Şimdi ortaladı. Edin Visca. İleri oynadı. Skor tabelasında 75 dakikalık bölümü ardımızda bıraktığımızı görüyoruz. Maçın son bölümlerine girildi artık. Pas rakipte kaldı.
Fizik olarak hala güçlüler. Enerjileri de yüksek ama gol yollarında daha etkili olmaları lazım. Bir yenilgi daha taraftarı üzer.
Kaleye baktı. Şut! Çok önemli bir şansı harcadı. Uzaktan denedi şansını. Rastgele vurdu ama teknik direktör vücut diliyle en güzelini yaptın der gibi bazı hareketler yaptı orada. Sonuçta hata uzaklaştırdılar. Kötü ama mantıklı bir vuruş, uzaklaştırıldı top. Okay. Attı şutu. Son anda bir müdahale geldi ve ataktan sonuç çıkmıyor. Gol pozisyonu. Okay.
Gol olur bu.
İşte düdük geldi ve 90 dakika sona erdi değerli izleyiciler. Canlı yayınımızı noktalamadan önce özellikle Ali Kerim Öner hocamıza teşekkür ederiz. Bir de unutmadan türkçespiker.com adresinde bizlere destek olan müthiş bir topluluk varmış. Evet, hepsine çok ama çok teşekkür ediyoruz. Herkese mutlu akşamlar.